Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine her zamanki gibi çok lezzetli ve garantili pastane kurabiyesiyle geldim. Dışı kıtır kıtır, içi ise kıyır kıyır bir kurabiye. Herkesin beğenisini kazanacağı farklı bir kurabiye tarifi arıyorsanız mutlaka bu kurabiyeyi denemelisiniz. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İlk olarak karıştırma kabının içerisine elli gram eritilmiş tereyağı ekliyorum. Tereyağı yerine margarin de ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısı, yumurta beyazını ise üzerine bulamak için ayırdım. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir yemek kaşığı sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi hiçbir şekilde fark etmez. Tüm malzemelerin hepsini homojen kıvama gelesiye kadar karıştırıyorum. Eklemiş olduğumuz malzemelerin hepsinin oda ısısında olmasına dikkat edelim. İçerisine bir çay kaşığı kabartma tozu ve son olarak ise un ekliyorum. Toplam iki buçuk su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm klasik iki yüz milim klasik bardak ölçüsü. Spatula ile şöyle hamuru karıştırarak hamurumu toparlıyorum. Hamurum toparlansın, daha sonra elimle yoğuracağım. Sevgili dostlarım, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere iki buçuk su bardağı un bu kurabiye hamuru için tam tamına denk geldi. Spatula ile toparladım. Poğaça hamuru gibi hamuru çok yoğurmaya gerek yok. Kurabiye hamuru olduğundan dolayı hamuru toparlamamız yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz üzere hamuru toparladım. Şöyle elime sıkıyorum. Elime yapışmıyorsa ve şekil alabiliyorsa hamurumuz olmuş demektir. Misketten bir tık büyük olacak şekilde hamur bezesi koparıp yuvarlıyorum ve ardından silindir şeklinde ince uzun bombeli bir e, hamur elde ediyorum. Bu şekilde olması yeterli olacaktır. Şekillendirmiş olduğumuz hamurların boyutlarının hepsinin aynı olmasına özen gösterelim. Kolay, çok pratik ve hiçbir şekilde zorluğu olmayan bir aparata gerek kalmadan elinizle şekillendirebileceğiniz muhteşem bir kurabiye tarifi. Pastanelerde olan ve çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Denemediyseniz ya da denemek istiyorsanız mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyiniz. Misketten bir tık büyük olacak şekilde hamur parçası koparıp elimde yuvarlıyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz üzere ince uzun şekillendirerek tabağımın içerisine diziyorum. Tüm şekillendirmiş olduğumuz hamurların hepsini tabağın içerisine dizelim.
Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Tüm kurabiye hamurlarının hepsini şekillendirerek bir tabağın içerisine dizdim. Şimdi ise ilk olarak yumurta beyazını bandırıyorum. Daha sonra ay çekirdeğini bulayarak tepsiye diziyorum.
Garantili ve çok lezzetli bir kurabiye tarifimdir. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Benim sıklıkla yaptığım ve sizlere de tavsiyede bulunduğum muhteşem bir kurabiye tarifi. Her zaman yaptığım, denediğim tarifleri sizler de yapın, deneyin diye mutlaka öneride bulunuyorum.
Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiyelerimizin hepsini tepsiye dizdim. Artık pişirmek için hazır. Önceden ısınmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika arasında pişiyor. Siz yine kontrollü bir şekilde pişiriniz. Fırından fırına pişirme süresi farklılık gösterebilir. Görmüş olduğunuz üzere benim kurabiyelerim pişti. Pastane kurabiyelerimiz hazır. Deneyen ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Muhteşem bir kurabiye oldu. Şöyle bir tanesini alarak da size dokusunu kıyır kıyır oluşunu göstermek istiyorum. İçerisinde tereyağı ve sirke olduğundan dolayı kıyır kıyır ağızda eriyen bir kurabiye oldu. Dışındaki ay çekirdeğinden dolayı ise kıtır kıtır bir kurabiye oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.